yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerine sayılı günler kaldı. yedi Haziran tarihinde Türkiye sandık başına gidecek. Elazığlı vatandaşlar da mecliste kendilerini temsil edecek dört milletvekilini belirlemek için sandıkların yolunu tutacak. Seçimler öncesinde Elazığ'ın seçmen sayısı da belli oldu.
yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerine çok kısa bir süre kaldı. Elazığ'da yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerine sayılı günler kala İl Seçim Kurulu da Elazığ'ın seçmen sayısını açıkladı. Buna göre yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde üç yüz doksan altı bin yüz doksan kişi Elazığ'da oy kullanacak. Yani bir önceki genel seçimlerine göre Elazığ'ın seçmen sayısı on sekiz bin iki yüz otuz beş kişi arttı.
iki bin on beş genel seçimlerinde Elazığ genelinde üç yüz doksan altı bin yüz doksan kişi sandık başına gidecek. Elazığ'da iki bin on bir genel seçimlerinde üç yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz elli beş kayıtlı seçmen vardı. Bu sayısı dört yılda on sekiz bin iki yüz otuz beş kişi arttı. Elazığ'da iki bin on bir genel seçimlerinde seçime katılım oranı yüzde seksen beş virgül kırk sekiz olmuştu. Bu seçimlere katılım oranı yedi Haziran'da belli olacak ancak il geneli ve ilçelerdeki kayıtlı seçmen sayısı belli oldu. Elazığ'da üç yüz doksan altı bin yüz doksan kayıtlı seçmen bin beş yüz yirmi dokuz sandıkta oy kullanacak. Bir sandık havalimanına, iki sandık ise cezaevine bırakılacak. Yani il genelinde toplam sandık sayısı bin beş yüz otuz iki olacak. Elazığ merkezinde iki yüz doksan bin iki yüz yetmiş iki kayıtlı seçmen bulunuyor. Ağın ilçesinde iki bin üç yüz dört, Alacakaya ilçesinde dört bin yedi yüz elli bir, Arıcak ilçesinde dokuz bin üç yüz otuz, Baskil ilçesinde on bin beş yüz doksan yedi, Keban ilçesinde beş bin yüz seksen, Karakoçan ilçesinde on dokuz bin beş yüz seksen altı, Kovancılar ilçesinde yirmi beş bin üç yüz yirmi sekiz, Maden ilçesinde dokuz bin altmış altı, Palu ilçesinde on üç bin yüz altmış, Sivrice ilçesinde ise altı bin altı yüz on altı kayıtlı seçmen bulunuyor. Yani yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde en fazla kayıtlı seçmeni bulunan ilçe yirmi beş bin üç yüz yirmi sekiz kişiyle Kovancılar ilçesi. Kovancılar'ı Karakoçan ve Palu ilçeleri takip ediyor. En az kayıtlı seçmen sayısı olan ilçe ise iki bin üç yüz dört kişiyle Ağın ilçesi.
Elazığ'ın toplam seçmen sayısında büyük bir artış yaşandı. Öte yandan ilçelerin de seçmen sayılarında hareketlilik var. Ee, en büyük hareketlilik Kovancılar ilçesinde oldu. Kovancılar ilçesinde bir önceki genel seçimlere göre bin üç yüz yedi artış yaşandı. Yani Kovancılar'ın seçmen sayısı yirmi beş bin üç yüz yirmi sekiz kişi oldu. Elazığ genelinde en fazla seçmen sayısına sahip olan ilçe de yine Kovancılar ilçesi oldu. Seçmen sayısında büyük hareketliliğin yaşandığı bir diğer ilçe ise Maden ilçesi oldu. Maden ilçesinin seçmen sayısı dokuz bin altmış altı. Yani bir önceki seçimlere göre seçmen sayısı bin sekiz kişi azaldı. Elazığ'da en az seçmen sayısına sahip olan ilçe ise Ağın oldu. Ağın'ın seçmen sayısı iki bin üç yüz dörtte kaldı.
iki bin on bir genel seçimlerinde ilçelerin seçmen sayılarına bakıldığı zaman Elazığ Merkez iki yüz yetmiş bir bin altmış altı, Ağın iki bin iki yüz doksan, Alacakaya beş bin iki yüz yirmi dokuz, Arıcak dokuz bin yüz üç, Baskil on bir bin yüz otuz üç, Karakoçan on dokuz bin altı yüz on, Keban beş bin yetmiş dokuz, Kovancılar yirmi dört bin yirmi bir, Maden on bin yetmiş dört, Palu on üç bin üç yüz altmış üç, Sivrice altı bin dokuz yüz seksen beş kayıtlı seçmeni var. iki bin on bir genel seçimleriyle iki bin on beş genel seçimleri arasında nüfusu en hareketli ilçe Kovancılar. Kovancıların seçmen sayısı bir önceki seçmen sayısına göre bin üç yüz yedi arttı. Kovancıların yanı sıra nüfusu en hareketli bir diğer ilçe ise Maden oldu. Maden'de bir önceki seçime göre seçmen sayısı bin sekiz kişi azaldı.